Ya ben geldim yine. Korkmayın, korkmayın, lütfen kaçmayın. Oturun, oturun. Olduğunuz yerden kalkmayın. Rahatsız olmayın lütfen. Ben kaybolan hayallerinizi geri getirmeye geldim. Ben kaybettiğiniz umutları getirdim. Kaybettiğiniz dilekleri, ümitleri getirdim. Hani sokakta düşürdüğünüz büyük bir meblağ paranız var ya, vardı ya, işte ben onu da getirdim. Üzülmeyin, üzülmeyin. Hiçbir şey için üzülmeyin. Cebiniz delikse dikmeye geldim. Elbiseniz yırtıksa, eskimişse yenisiyle değiştirmeye geldim. Ben çok zengin biriyim. Ne dilerseniz dileyin benden. Ne isterseniz isteyin. Bende yok yok. Yeter ki siz isteyin. Ben veririm size. Hani sihirli bir değnek vardı ya, dokununca hayatınız değişecekti. Hani hep beklediğiniz bir melek vardı ya, gelip hayatınızı kurtaracaktı. İşte o melek benim. E nihayet sonunda geldim işte. Bu akşam nelerden nelerden söz edeceğim size. Neler neler anlatacağım size bu akşam. Annenizin ve babanızın size söylemediği şeyleri anlatacağım. Gizemi çözülmemiş kutsal kitabımızın gizeminden bahsedeceğim size. Sevgilinizden duymadığınız kadar güzel şeyler anlatacağım. Mutluluktan bahsedeceğim, mutluluktan. Sizi öbür yarınıza kavuşturacağım bu akşam. Sevdiklerinizin sizden alıp götürdüğü güzelliğinizi size geri vereceğim bu akşam. Dostlarınızın sizden çaldığı güveni, komşularınızın sizden aldığı samimiyeti, akrabalarınızın sizden vurduğu yılları vereceğim size bu akşam. Atılan kazıkları kıracağım bu akşam. Onların akrepçiklerini, kalleşçiklerini, yılancıklarını öldüreceğim bu akşam. En önemlisi de şeytanı, şeytanın suratına iki tane destekli tokat çarpıp şeytanı yeneceğiz bu akşam. Şeytanı, içinizdeki çocuğun elini elinden tutup getirdim. İstemez misiniz? Biliyorum içinizden biri kalkıp söz hakkı isteyecek. Ömür boyu demek ki aradığımız sen, sen sevdiğimizden bile önemliymişsin. Öm- demek ki ömür boyu aradığımız senmişsin. Bize en güzel şeyleri getirdin, maneviyatı getirdin. Maneviyat çok önemliymiş. Maneviyat her şeyden, her şey, maneviyat her şeyden daha değerliymiş.
Evet dostlar, son akşam yemeğini düşünün Hazreti İsa'nın. Ben güzel ahlakı tamamlamaya geldim diyen Muhammed Aleyhisselam'ı, Habil'i düşünün, Kabil'i düşünün. Habil'in Kabil'e yaptıklarını düşünün. İyilik en güzel şeymiş. Bir iyilik savaşçısı olmak. Bir iyilik savaşçısı olmak. Maneviyat her şeymiş. Maneviyat her şeyden önemliymiş. Siz maneviyat peşinde koşun, maddiyat değil. Ama ben çok geniş spektrumlu bir meleğim. Antidepresanlarım olduğu kadar benim çok büyük yan etkilerim de vardır. Benim hesap defterim de vardır. Kalemim, not defterim ve hiç yanımdan ayırmadığım tırnak çakım ve tırnak makasım da vardır benim. Hesap defterimi olur ya ayaklarınız yere basmadığı zaman kullanırım. Ama kızınca yüzünüze fırlatmam, merak etmeyin. Kalemimi ve not defterimi de balık hafızalı olmamak için kullanırım, taşırım. Tırnak çakımı ve tırnak makasımı da kötülerin sınıfına girmeyeyim, kötülere benzemeyeyim diye kullanırım, taşırım. Ehli sünnet olduğumdan bakayım heybemde başka neler var, neler var neler. Dün akşam ölülerle konuştum sabaha kadar. Onlar, onlara konuk oldum. Oturup bir durum değerlendirmesi yaptık etraflıca. Ölülerle konuştum sabaha kadar. Dün akşam ölülerle konuştum sabaha kadar. Ölüler haber etti. Ölüler haber etti size. Sakın ha bizim bu dünyada vazgeçtiğimiz şeyler için siz birbirinizi öbür tarafta yemeyin, dövüşmeyin. Vallahi elinizle ne getirirseniz odur. Sakın ha sakın aldanmayın. Burada ateş yoktur. Herkes ateşini öbür dünyadan getirir. Ve son bir şey daha. Ve son bir şey daha. Burada yatanların yüzde sekseni haklıdır. Siz haklı çıkmayın. Mutlu olmaya çalışın. Bu dünya için öbür dünyanızı yakmayın. Öbür dünya için bu dünyanızı yakın. İkisini de kazanmış olursunuz. Evet sevgili dostlar, bir buçuk yıldır çaba, bir buçuk aydır çaba gösterip yazdığım bu şiiri bütün herkese armağan ediyorum. Herkesi kucaklıyorum. Bütün Türkiye'yi kucaklıyorum. seksen beş milyona armağan ediyorum. Lütfen kabul edin. Hoşça kalın.